Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine solo bir rank atıyorum. Main hesabımdayım. Ee, Plat biriz. Tahminimce eğer lose almazsak iki maça tekrardan diamond olacağız diye hayal ediyoruz, umuyoruz. Ee, sağ altta canım chatim sizlerle beraber olacak ama saat gece üç buçuk olduğu için biraz daha böyle sakin, chill bir maç geçirmeyi umuyorum. Umarım. Valla Metal Reis. Hayırlısı diyelim. Bakalım. Kafe oynuyoruz. Taçanka banı geldi. Umarım hile yoktur. Umarım herhangi bir sıkıntı yaşamadan maç tatlı tatlı geçer. Burada Zero oynayabiliriz aslında duvarı açmak için vesaire. Sledge oynayabiliriz. Hem silahımız güçlü hem şey. Hmm, Ace de alındı. Duvarı açmaya yardım edecek bir şey almamız lazım ya. O da Zero olsun bence. Hard Breacher'da ne olur ne olmaz dursun. Gerçi Buck da aldı ama bakarız. Burada Zero güzel oluyor bu arada.
We need to locate a bomb.
Bence. Normalde şeyde ben Black Ice mı kullanıyorum chat? Galiba Black Ice kullanıyorum. Elite'i de takabiliriz ama bu skin bunda güzel oluyordu ya. Değiştirmeyelim. Görüşe ne diyorsunuz?
Drone has located a bomb.
Flash Hider bir buçuk x. Diğer silah da güzel ama ben biraz buncuyum abi. O yüzden bunu takacağım. Hadi bir flash dursun, eğer kontrol edemezsek duruma göre değiştiririz.
Ten seconds before insertion.
Claymore alalım abi. Bakta Hard Breacher var ama biz Claymore alalım.
Five seconds to insertion. Proceed to bomb location and defuse it.
Defanstaki ile bu aynı silah olsa bile bana hissiyatları bir garip geliyor ya. bir buçuk x yüzünden öyle oluyor muhtemelen de.
The defuser is no longer in your possession.
Anladım. Can you open the hatch? Bak.
The defuser is now secured.
Headshot.
You located a bomb.
Single wall in cocktail one.
Hatch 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 bottom hatch. New hatch.
Oh no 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 no! He built, built uh, uh, no hatch, no hatch.
Four last stop standing.
I'm on your cams. Cocktail rotate. Swinging cocktail rotate.
Abi nice, good job.
One friendly operator remaining. Op four eliminated.
İnşallah dedim plant'i bıraktıktan sonra benimle beraber peekler. Vallahi son anda peeklemiş, çok güzel. Attachment skinleri sezon skinleri oluyor genelde. Bazı kostümlerle beraber falan da alınıyor. Genelde ama Battle Pass'in skin'i oluyor yani attachment çoğu. Claymore'umuzu hiç harcamadık ama özelliğimizle kayda aldık. Gerçi hani bak da gelip de duvara açmadı ama bu Zero'nun kamera şeyi dönmeyecek değil miydi? Atılan tarafa kalacak denildiğini hatırlıyorum. E öyleydi de sonra ne oldu bilmiyorum. Aslında öyle olması gerekiyor yani.
Your drone to locate a bomb.
Attım. Yo, dönmedi zaten Yakuku. İkisi de tam attığımda yöne bakıyordu. Ya içeriği görecek şekilde attı, attı yani.
Drone has located a bomb.
Hani doğru doğru oldu yani. Space'e bastım, ben döndürdüm. Ben döndürebiliyorum onu.
Ten seconds before insertion.
Anladın mı? Yok, o kaldırılmayacaktı.
Five seconds before insertion.
Oradaki muhabbet şey, eğer zero kamerası atıyorsan eskiden
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
delip geçmiyordu yani kamera. Kalıyordu. Senin space'e basman gerekiyordu. Şimdi o yok. Otomatik direkt attığın yere geliyor yani.
They know we came in from red.
I got the kite.
I got your ninety cam, uh, zero. That's all what's her name dead.
White stairs, white stairs. Be careful. Twitch.
Yep, I know. One in freezer, one in freezer.
Bomb.
Oldu mu ya bu?
Targets deployed.
Ah lan.
Cam ready.
Kite on spot. Kite on spot.
Last operator.
Last on spot. Nice, güzel.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Zero ilk çıktığı vakit el bombasıyla çok güzeldi abi ya. Şu an yani mesela ben bir tık daha agresif oynuyorum Zero'yu şu anda. Ama daha böyle pasif de oynaman gerektiği anlar oluyor. Yani kameraları açacaksın, arkalamayı falan bekleyeceksin. Öyle de oynayabilirsin operatörü. Güzel operatör aslında ama bir de şeyi de ben sevmiyorum. Özelliğini attığında çok ses çıkarıyor abi. Hani anlamı yok yani o kadar ses çıkarmasının. Yani ne oluyor anladın mı? Kapital oku daha az ses çıkarıyor düşününce. Armut ne yapıyorsun?
We need to locate a bomb.
Ondan ben çok Zero'yu tercih etmiyorum ama böyle değişiklik olsun diye şu anda oynayayım dedim ben.
Advise your drone has located a bomb.
Hmm. Aleykümselam, hoş geldiniz. Mesela Vigil var. Yine alalım. Ama Vig- Vigil'ı nasıl counterlayacağız? Vigil upstairs.
Ten seconds before insertion.
Five seconds to insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Mute that. Ah be, ah be. Oradan ölünüyor muymuş öyle ya? Şansımıza bakar mısınız? Vigil roaming, be careful. Maybe train. Bu ne yapıyor la burada? V I P, V I P. Vigil on spot. Vigil on spot.
Oh my god, he's left door, left door, pro, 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 bomb chest, bomb chest now.
Ne diyorsun dayı?
He's on bomb chest, he's up.
One on spot, Vigil.
You must recover the defuser. Bomb has been located.
He stay here. You can push together inside. Capitão.
Yeah, yeah, sh- yeah.
Okay.
Friendly, last operator standing.
Bu kadar saat beklersen adam dolanır yani.
Last operator standing.
Glaz aldı ya bence. Çünkü açısı şu an çok güzel Glaz'ın. Nice, good job.
Op four eliminated.
Cooldown'ı sürekli atabiliyorsun Zero kamera şey e, kameranın içinden lazer sürekli atabiliyorsun. O da bayağı hızlı doluyor ya. on saniye falan herhalde. Bayağı hızlı doluyor hatta. Burada klasik Bandit ya. Ben burada Bandit harici çok böyle farklı operatör sevmiyorum.
Caveira bu haritada sarmaz chat. Caveira'nın en kötü işlevsellik sağlayacağı harita bu harita bence. Bu haritada basic operatörleri oynayacağım. Fa- fazla aksiyona girmeyeceğim. Bizimkiler Doktor Rook oynuyor.
Secure the area.
Hani kritik bir hamle geldi takımdan.
Keep the
Aleykümselam Engin. Yani şans işi abi ge- genelde takım muhabbeti ya. Yani işte bazen güzel geliyor, bazen kötü geliyor. Solo oynamanın
Ten seconds left.
artıları eksileri
Five seconds left.
oluyor yani. Hocam biraz kötü açıldı. Oo, uzaktan vuruyor.
Uh, white window, white window. Amaru, Amaru uh, to the roof or somewhere. Yeah, she's in fucking fireplace, bro. I knew it.
Rehevosa.
She went into mining.
Op four found a bomb. You must have. Op four has located a bomb.
Glaz var ya. Bir vursa ikiye ayrılırım şu an. Drop the edge.
No, okay, bandit.
Red edge.
On the crossfire.
Red stairs, sorry.
One op four remaining.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Cici. Çatıya bir motor getirelim. Şöyle bir vut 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 yapalım. Güzel. Tatlıydı. En azından Zero oynamış olduk. Farklı bir şey yapmış olduk. YouTube'umuza veda edelim. Bir M M R'ımıza bakalım. altmış üç. Bir maç sonra umarım tekrardan Diamond olacağız. Sonra da yolumuza devam edeceğiz YouTube. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Elimden geldiği kadar en azından böyle bir Zero oynayıp Zero'dan bahsetmeye çalıştım. Umarım işinize yarayan bir solo ranked maçı olmuştur. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Az daha iyi geceler diliyordum.